İşin içinden yine Maksut denen adam çıktı. Savcılık Maksut hakkında bir yakalama kararı çıkartmış ama bizim de bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım.
Tebrik ederim amcacığım. Bu kadar işin arasında bunu da hallettin. Harikasın.
Abartma canım.
Bu Harun denilen adamın Maksut'la ne ahbaplığı varmış?
Para baba. Para. Bunlar para için her şeyi yaparlar.
O Maksut'tur, Harun'dur. Hepsi akbaba. Asıl mesele içimizde. Değil mi Yakup?
Hı?
Bu şirketle anlaşmayı ve imzayı Yakup attı madem, en az onlar kadar suçlu benim nazarımda.
Ne diyorsun baba sen? Ben nereden bilebilirdim ki?
Bileceksin. Dikkatli olacaksın. Senin yüzünden dün gece gözüme uyku girmedi. Kardeşin işin peşinden gitmese bugün alnımızda koca bir lekeyle dolanacaktı. Bu kaçıncı vukuat?
Başka ne hata yaptım ki baba? Canımı dişime takmış ailemiz için çalışıyorum ben.
Çalışıyorsun tabii. Aksini söyleyip günahını alamam. Ama ve lakin bundan sonra senin imza yetkin olamaz. Kahramanın imzası olmadan kuş bile uçmayacak bu şirkette.
Bunu yapamazsın baba.
Yaptım bile.
Yetti ama. Bu resmen hakaret. Ben dişimle tırnağımla geldim buraya. Gördüğüm muameleye bakın. Size iyi toplantılar.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Toplantı bitmiştir.
Biraz konuşalım mı kahraman?
Tabii baba, konuşalım da. Yani abim imzaları atmış olabilir ama biraz fazla mı yüklendin acaba?
Şimdi de benim kararlarım mı tartışılıyor? Ben senin kararlarını tartışmıyorum ama. Neyse, mevzu iş değil. Mevzu Kerem.
Ne olmuş Kerem'e?
Haberin var mı bilmiyorum. Elif'le evlenmeye karar vermişler. Kerem'i sen büyüttün. Hakkın büyüktür üstünde. Ne diyorsun bu mevzuda?
Baba buna asla müsaade etmeyeceğim. Elif'le Kerem evlenemezler.
Yeter artık be. Yeter artık, burama kadar geldi. Yakup oraya, Yakup buraya.
Baba bir dakika sakin olur musun? Sen böyle yaptıkça işlerin sarpa sarıyor.
Zaten benim hayatım sarpa sardı. Kardeşim bir yandan ayağımdan çekiyor. Babam bir yandan başıma vuruyor. Hayat mı bu be? Yeter artık be.
İyi de dedem haksız değil ki bu konuda.
Heh, sen de onlardan yana çık. Çok güzel, çok güzel. O ne güzel, çok güzel.
Baba! Baba bir dakika durur musun?
Ya sesleriniz ta buradan duyuluyor. Ne oluyor yahu?
Ne olacak? İş açıldı yine başımıza. Kahraman yine kahraman oldu. Yakup da yine tukaka. <laughs> Ziya Bey elimden aldı bütün imza yetkilerini.
Baba, nakliye firmasıyla anlaşmayı sen yaptın. Başımız derde girdi. Amcam da çözdü.
Ha yine mi o mesele? Kapanmadı mı bu konu?
Yok anne, amcam peşini bırakmadı. Olayı iyice araştırmış. E altından babamın iş yaptığı firma çıkmış. E dedem de kızdı babama haklı olarak.
Ha ne olmuş canım? Babana söyleselerdi baban da yapardı. Kahramandan fırsat mı kalıyor? Kalmıyor. Değil mi kocacığım? Yani kahraman sürekli şov yaptığı için de almış yine sazı eline.
Anne amcama haksızlık etme. Adımızı temize çıkardı.
Sen amcanın nüfusuna geç istersen kızım. Tabii kahraman asla hata yapmaz, öyle değil mi? Bugün olanların da sorumlusu benim zaten. Ortalıkta hamile bir kız, bağıran çağıran anası ama kahraman suçsuz. Öyle mi? <laughs> Malum bugün benim imza selahiyetim de elimden alındı. Bundan sonra getir götür işlerini yaparım artık. Siz de sefasını sürersiniz. Oldu mu?
Aferin sana Canan yani bravo. Sen de babana cephe al.
Anne yok öyle bir şey. Ben gördüğümü bildiğimi söylüyorum o kadar. Dedemin siniri geçer, tekrar imza yetkisini babama verir zaten.
Kızım sen hayal kurma bence. Bunların dertleri güçleri babanı işten uzaklaştırmak. Suyun başında da Kıymet Hanım var.
Anne ne diyorsun sen?
Ya Kıymet Hanım babanın gerçek annesi değil. Mesele bu. Artık gözünü açarsın sen de.
Ne?